Herkese merhaba. Arşiv metinleri ve tarihi metinler okumaları yaptığım YouTube kanalımda bugün 12 adalarla ve Ege adaları ile ilgili Osmanlı Genelkurmayı'nın bir belgesini okuyacağım arkadaşlar. 24 Temmuz itibariyle Lozan'ın 100. yılına ulaştık ve uzun yıllardır süregelen gizli maddeler, Ege adaları problemleri vesaire gibi muhabbetleri artık 100. yılda doldurduğumuzu inanmak istiyorum esasen. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uluslararası arenada tanınırlığını sağlamış olan bir anlaşmayı zafer veya hezimet olarak değerlendirmek abese iştigaldir. En çok konuşulan konulardan biri olan 12 adalarla alakalı, işte Ege adaları ve diğer adalarla alakalı 1914-18 tarihleri arasında özellikle bu adaların bulunduğu durum benim yakın çalışma alanım olan Ege'de eşkıyalıkla ilgili bir konuya da girmiş oluyor. Bu vesileyle ben de bugün 12 adalarla alakalı 1916 senesinden bir metin okuyacağım arkadaşlar. İlerleyen günlerde yine yeni belgelerle beraber 12 adaların çok daha önce Osmanlı elinden çıktığını ve Cihan Harbi'nde Osmanlıların bu adalardan neler çektiklerini size metinler üzerinden göstereceğim. Evet, sağ üst tarafta Osmanlı Orduyu Hümayunu tabiri var. Başkumandanlık Vekaleti şube numero yazılmış. Bandırma'dan Başkumandanlık Vekaleti Celilesine 16.265 numaralı şifredir denmiş. Şu kısımda mevrut tabiri var. Bu belge Genelkurmay arşivinden aldığım bir belgedir arkadaşlar. Başta 3 ayrı husus var burada. 21-7 332 4 Ekim 1916 tarihi yapıyor. Öğleden evvel 10'da Foça açıklarından Çandarlı istikametinde gitmekteyken topçularımız tarafından üzerine ateş edilmiş ve torpidoda bila tesir mukabelede bulunmuştur. 2. Çanakkale'de şayanı kayıt bir hadise olmamıştır. Ve bunlar cepheyle alakalı Başkumandanlığa, Osmanlı Genelkurmay'ına gönderilen raporlar arkadaşlar. Ve 3, bizim konu buradan aslında başlamış oluyor. Kayığın Marmaris'e geldiği 20-7 332, yani 3 Ekim, bundan bir gün önce 1916 tarih ve 238 numaralı raporla arz edilen, böyle bir raporla gönderilen, arz edilen Abdurrahim'den alınan malumata nazaran İtalya'nın işgalinden beri Rodos ahali-i İslamiyesinden haps ve nef edilmedik hiçbir erkek kalmamış ve hatta kadınlar bile haps ve tazyik edilmekteymiş. Ahiren de 20 genç ve münevver mimnun vavra Müslüman, bu son zamanda, yani artık ahirenden kastı yakında, son zamanda bu kadar Müslüman Kerpe Adası'na yakın bir ada Girit'e tebiit olunmuş. Rodos'a biri İtalya'dan, diğeri İskenderiye'den, tabi Rodos'tan bahsediyoruz, bir İtalya'dan bir İskenderiye'den haftada 2 defa muntazaman posta vapurları gelmekteymiş. 2-3 günde bir kere, 2-3 günde bir kere 5-6 İngiliz ve Fransız kruvazörü Rodos'a gelip kömür alıyorlarmış ve Elyevm adada, yani şu an adada vapurlar için 2 aylık kömür mevcut imiş. Mevcut imiş. Rodos'ta, Ra, Dal, Vav, Sin sırayla Rodos'ta tayyare ve tahtel bahir hücumlarından korkuluyormuş ve yüksek tepelere tarassut kuleleri yapılmış. Sömbeki ve Leryos adaları eşkıya merkezi olup, bu adalar eşkıya merkezi olup Yunanistan'dan ve diğer adalardan ahiren 300 eşkıya daha gelmiş. Bu adalar aynı zamanda Osmanlı Anadolu sahillerinin oldukça yakın. Sık sık gidip gelme şansları oluyor zaten. Daha gelmiş. Çete faaliyeti birden başlayacak. Çete faaliyeti birden başlayacak. Eşkıya ile İngilizler sevahilimize, sahillerimize taarruz edeceklermiş. Böyle bir rapor, istihbarat gelmiş. Düşman para mukabilinde Her yerde muhtemelen, burası net değil, muvaffak oluyor. Yani para karşılığı eşkıyalık yapıyorlar. Özellikle İngiltere'nin finansman sağladığı şekilde. Memaliki Osmaniye'de yatakları mevcut imiş. Bu eşkıyaların Osmanlı memleketlerinde yataklarının, sığındıkları yerlerin mevcut olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Ve burada fi 21-22 gece yarısı Eylül sene 332 tarihini görüyoruz zaten. Yine bu da 4-5 Ekim 1916 tarihi yapıyor. Kumandan emriyle 5. Ordu Erkan-ı Harbiye Reisi Kazım. Evet, 5. Ordu Çanakkale'de bulunan ordumuz zaten. Kurmay Başkanı olan Kazım Bey bu raporu Başkumandanlığa, bakın şuradan Başkumandanlık vekaletine arz ettiğini anlıyoruz arkadaşlar. Ve bu metin bize ve bunlar gibi birkaç tane daha metin var. Tabi buraya yine not derken görüyoruz. Manzur buyuruldu demişler. Yani Enver Paşa'ya arz edildiğinde bize söylemiş. Evet, burada metinde gördüğümüz kadarıyla Ege adaları, Girit, Rodos, daha küçük Sömbeki, Misi vesaire gibi adalar çete merkezi durumunda Cihan Harbi esnasında ve özellikle Muğla, İzmir, Aydın, Antalya sahillerine sık sık taarruzlar var. Bu taarruzları engellemek için de oradaki yetkililerin kim olduğu noktasında biraz problem yaşanıyor İtalyan işgalinde, ama gördüğümüz gibi Rum eşkıyaların İngiliz desteğiyle tabii ki cirit attığı bir yer haline gelmiş durumda. Yine ilerleyen günlerde yine benzer türden o dönem gösteren bazı metinleri detaylıca anlatım videosu olarak da hazırlamayı düşünüyorum. Tarih bize, hakiki belgeler bize tarihte net olan her şeyi öne sürebilirler. Yeter ki mukayese etme ve bunları idrak edebilmek için biraz daha mukayeseli okumalar yapmamız gerekiyor.